Bu gördüğünüz tabanca minigun tüfek. Bu böyle pompayla atabiliyorsunuz. İçindeki makine budur. Ve bu buraya mermiyi dolduruyorsunuz kağıtla. Sonra çekiyorsunuz, atıyorsunuz. Bu minigun dediğimiz şey filmlerde gördüğünüz bir şeydir. Bu minigun böyle tüfekler gibi böyle yaparsınız ya, işte onun gibi böyle tüfek gibi minigun tüfek. Bu gördüğünüz minigun içindeki makinesi budur. Bu böyle içine mermi yapıyorsunuz kağıttan böyle sert gibi. Sonra koyuyorsunuz böyle pipette alıyorsunuz, koyuyorsunuz böyle bir boyun içine sıkıştırıyorsunuz. Sonra da böyle böyle bir pompanız varsa oraya yapıştırıyorsunuz. Sonra da böyle atabilirsiniz. Bu minigun aklında bazı filmlerde oluyor, bazı korku filmlerinde oluyor, bazı aksiyon filmlerinde oluyor, bazen hızlı öfkeli de oluyor. Hızlı öfkeli sekizde olabiliyor. Ve bu minigun dediğimiz şey devlet arası bir kuyumundur. Bu minigun dediğimiz şey bu. Abi.